Şaban, mektubum var. Al.
Allah Allah, ve bakayım. Çekilin de okuyayım. Sevgilim dün sınıfa girerken... <laughs>
7 inek.
Yavaş ol. Eğer aşkıma cevap vereceksen 3 defa inek gibi mö de. Kimse anlamasın diye bu yolu seçtim. <laughs> Çok iyi etmiş canım. Vahşi erkeğim benim.
Nedir o Şaban? Aşk mektubu mu?
Yok canım, ufak bir iş mektubu.
Bize de okusana.
Sizi ilgilendirmez, şahsi bir mesele bu.
Günaydın.
Günaydın efendim.
Günaydın.
Günaydın.
Oturun yerlerinize.
Oturun yerlerinize diyor kendileri.
Öğretmenler odasındaki dünkü davranışınızdan ötürü hepinize teessüf ederim arkadaşlar. Yeni bir öğretmenim. Okulun bazı kurallarını bilmeyebilirim. Ama sizlerin bundan faydalanmamanız gerekirdi.
Efendim çok haklısınız. Ayıp ettik. Özür dileriz. Sizlere de çok teessüf ederim. Mö.
Ne oluyor Şaban Bey?
Mö.
Ne?
Evet mö. <laughs>
Ciddi olalım lütfen.